Enflasyondaki artış kamuda çalışan işçilerin de maaşının erimesine neden oldu ne yazık ki. Savunma sanayide obüsleri e, ve milli gemileri yapan işçilerin aldığı ücret yoksulluk sınırının artık altında. E, Türk Harb-İş İzmir Şube Başkanı Selim Ulusoy, Eylül'de yapılacak yüzde on beşlik zamma ek olarak kamu işçisine de seyyanen sekiz bin lira zam talebinde bulundu.
Türk ordusunun savaşma kabiliyetini yükselten, milli silahların üretiminde gece gündüz çalışan kamu işçileri de enflasyondan nasibini aldı. Fırtına obüsünü üreten, milli gemilerin yapımında rol alan işçilerin aldığı maaş yoksulluk sınırı altında kaldı.
Şu anda aldığımız yüzde kırk beşlik zam bir ay içinde eridi ve gitti.
Türk Harb-İş İzmir Şube Başkanı Selim Ulusoy, savunma sanayide çalışan bir işçinin maaş hesabını ulusal kanala anlattı. Ulusoy, verilen rakamlarda ikramiyenin dahil edilmediğini belirtti.
Ortalama brüt otuz bin lira T L maaş alan bir savunma sanayisi işçisinin sabit olarak her ay yüzde on dörtü S G K kesiliyor ve dört bin iki yüz T L para yapıyor. yüzde bir işsizlik fonuna kesiliyor, üç yüz T L parası buradan da kesiliyor. sıfır nokta yedi yüz elli dokuz damga vergisiyle beraber iki yüz yirmi lira, bu vergilerin, bu rakamların hepsi sabit.
Emekçilerin aldığı maaşta kesintiler dikkat çekiyor. En dikkat çekeni ise vergi dilimleri.
Kazancımızı, aldığımız zamları eriten olaya geliyoruz. Savunma sanayisi işçisi Ocak'la Şubat ayında yüzde on beş gelir vergisinde. Brüt maaşından ortalama tabii rakamlar dört bin beş yüz T L vergiye veriyoruz. Mart ayı, Nisan ayı ve devamındaki Mayıs ayında bu olay yüzde yirmiye çıkıyor. Ve bu rakam görüyorsunuz altı bin T L'ye kadar yükseliyor. Haziran ayı, yani yılın ortasından yılın sonuna kadar yüzde yirmi yedi gelir vergisinde kalıyor benim arkadaşlarım, üyelerim. Bu rakamın ortalaması sekiz bin yüz lira. Yani aldığımız zamlar zaten enflasyonda ezilirken aynı zamanda da gelir vergisiyle beraber erime iyice görülüyor burada.
Ekrana gelen ücretlere ikramiye ve yanlar dahil edilse de bir işçinin aldığı maaş yoksulluk sınırı olan otuz üç bin yedi yüz seksen sekiz lira seksen kuruşun altında kalıyor.
Ocak ve Şubat ayında yirmi bin lira maaş. Mart ve Mayıs ayları arasında on dokuz bin iki yüz yetmiş üç. Haziran ve Aralık'a kadar da on yedi bine kadar düşüyor. Ülkemizdeki enflasyon rakamları, kiraların artması sebebiyle geçinmeyi zor duruma sokuyor.
Eylül ayında savunma sanayi işçisine yüzde on beş zam yapılacak. Emekçiler enflasyon nedeniyle bu zamma ek olarak sekiz bin lira seyyanen zam istiyor.
Eylül ayında yüzde on beş bir ikinci altı ayın alacağımız bir zam oranımız var. Biz bu zam oranının üzerine memura verilen sekiz bin lira T L zammı biz savunma sanayisi işçi olarak talep ediyoruz hükümetimizden.
Türk Harb-İş İzmir Şube Başkanı Selim Ulusoy, kamu işçisini enflasyona karşı korumak için hem hükümeti hem de Türk İş yönetimini göreve davet etti.